Tabii ki ne işçiler ne biz buna müsaade ettik. Bunu gördükleri için de aslında kendi makamlarına çağırdılar.
Oğlum valla ben bağım bu inşaat.
Bizzat kendi makamlarında görüşme talep ettiler. Görüşme taleplerini kabul ederek gittik. Ve bizzat başkan tarafından e, hakarete uğradım. Bizzat başkan tarafından darp edildim. E, bana orospu dedi kendisi. E, aynı zamanda e, burnuma, kafama e, ve ayaklarıma defalarca vurdu. E, ve bizzat kendisi kafama vurdu, burnuma vurdu ve saçımı çekti. Ve bunların hepsini yaparken de orospu dedi. Ve aynı zamanda şunu söyledi, işçiler burada olsun, sizin burada işiniz yok dedi sendikacı arkadaşlarımıza. Tabii ki biz bunu kabul etmedik, orada olacağımızı söyledik. Sanırım bunların hepsinin birleşimi biz bunu yaşıyoruz. Ve e, maalesef ki sermaye budur zaten. Sermayenin iç yüzü tam da budur. Olması gerekeni yaptılar kendi açıların, açılarından. Ama biz buradayız ve işçilerin hakkını her zaman savunacağız. Bize ne yaparlarsa yapsınlar. Biz buradan ayrılmıyoruz. İşçilerin haklarını savunuyoruz. Ve onlar ellerinden geleni artlarına koymasınlar. İnşaat İş Sendikası olarak da sonuna kadar inşaat işçilerin hakkını savunacağız. Teşekkür ederim.
İşçiyiz! Haklıyız! Kazanacağız! İşçiyiz! Haklıyız! Kazanacağız! İşçiyiz! Haklıyız! Kazanacağız! Köle değil işçiyiz, sendikayla güçlüyüz. Köle değil işçiyiz, sendikayla güçlüyüz. Köle değil işçiyiz, sendikayla güçlüyüz.
En sondaki adam işini veriyor.
Arkadaşlar az önce ifade edildi. Burada avukat arkadaşımız ve işçiler saldırıya uğradılar. Saldırıyı gerçekleştiren bizzat belediye başkanı ve adamları, yani bir bütün olarak patronların uşaklarıdır. Kimler saldırıya uğradı ben söyleyeyim size. Saldırıya uğrayan Mustafa Bey, sendikanın başkanı, Soma'da tokatlanan madencidir aynı zamanda. Saldırıya uğrayan, tokatlanan, tekmelenen Çetin arkadaşımız aynı zamanda Soma'da yerde başbakanın koruması tarafından tekmelenen işçidir.
Aynen adam bazı.
Yapılmak istenen şudur arkadaşlar. Patronlar, hükümet, belediyeler, yani bir bütün olarak sermayenin uşakları işçi sınıfını susturmak, sindirmek, baskı altına almak ve sömürmek istiyorlar. Onları koruyacak olanlar da belli. Kolluk güçleri dedikleri aslında patronların ve e, devletin emir erleri, kapı kulları.
Arkadaşlar, halkımıza sesleniyoruz. Çağdaş Hukukçular Derneği her zaman işçi sınıfının ve yoksul halkımızın yanındadır. Mücadeleleri mücadelemizdir. Kavgaları kavgamızdır. Ne patronlar, ne cumhurbaşkanları, ne başbakanlar, ne belediye başkanları alçakça, haince saldırılarının hesabını verecekler. Bu yaptıkları saldırının altında kalacaklar. Gelip adam gibi o sanık sandalyesine oturacaklar ve adam gibi ifade verecekler. Çağdaş Hukukçular Derneği meslektaşımıza, işçilere, işçi sınıfına yapılan saldırıyı cevapsız bırakmayacak, sonuna kadar takipçisi olacak ve hesap soracaktır. İçeride iki tane işçiye, içeride iki tane işçiye ve avukat arkadaşımıza saldıran kim? Belediye başkanı. İki işçiye ve bir avukata on on beş kişi saldırıyorlar. Yanlarında kimler var? Korumalar ve emniyet görevlileri. Nerede o emniyet görevlileri? Nerede işçilerin ve halkın güvenliğini sağlamak isteyen emniyetçiler? Yarın gelip şahitlik dahi yapmayacaklar. Gördüklerini dahi söylemeyecekler.